Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LGS Türkçe'de hemen hemen her yıl bir sorunun geldiği fiil çatısı konusunu öğreneceğiz. Geçen sene sözel kitapçığında arkadaşlar LGS 2025'te A kitapçığında dil bilgisi kısmında gördüğünüz gibi 19. soru fiil çatısı ile alakalıydı. Fiillerin çatısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demişti. Hem etkeni hem de geçişliği aynı anda bilmemiz gerektiren bir soru sordu. Geçen sene A kitapçığında 19. soruda. Geçen seneden birkaç sene önce 22'de de yine birleşik bir şekilde sordular. Yine A kitapçığında 18. soruda hangisinde etken geçişsiz bir fiil vardır dedi.
Zor bir konu hocam.
Hayır Tonguç'um, hiç zor bir konu değil. Dikkatli bir şekilde dinlersen birazdan süper taktikler vereceğim. Güzel bir şekilde öğreneceksin ve fiil çatısında LGS adına bir net daha cebine atmış olacaksın. Şimdi fiil çatısı bir nesnesine göre inceleniyor, bir de öznesine göre inceleniyor. Nesnesine göre incelerken onu sözcüğünü kullanacağız. Onu kelimesini alabilenler geçiş olacak. Onu seviyor, onu tanıyor, onu istedi, onu bıraktı gibi. Onu kelimesini alamayanlar ise geçişsiz olacak. Onu uyuyor diyemiyorsun. Onu koşuyor diyemiyorsun. Bunlar geçişsiz olacak. Özne yüklem ilişkisine göre fiillerde ise kendisi sözcüğünü kullanacağız Tonguç'um. Eğer özne işi kendisi yaptıysa etken fiil olacak. İş başkası tarafından yapıldıysa edilgen olacak. Şimdi öncelikle fiil çatısı nerede aranır ona bakalım. Fiil çatısı yani çatı özelliği fiillerde aranır, isimlerde aranmaz. Ayşe eve gel dediğimizde geldi sözcüğü bir fiil mi Tonguç evladım benim?
Evet.
O zaman burada fiil çatısı aranır. Yani geçişli mi, geçişsiz mi, etken mi, edilgen mi bakarsın. Ama Ayşe bugün yorgundu dersen yorgundu sözcüğü fiil olmadığı için burada çatı özelliği aranmaz. Yani bu bir fiil, burada çatı özelliği aranır. Bu bir isim, burada çatı özelliği aranmaz. Yani sana bu fiilin çatısı diye bir soru soramaz. Veyahut da hangisi çatı özelliği aranmaz derse böyle bir seçeneğin yani yüklemi isim olan bir cümleyi aranmaz olarak bilmen lazım. Kitaplığımda okumadığım birkaç kitap vardı. Vardı sözcüğü mesela bir fiil değil. O zaman burada çatı özelliği aranmaz. Öğleden önce İzmir'e vardı. Bak buradaki vardı ulaştı manasında. İşte bu bir fiil olduğu için burada çatı özelliği aranır. Bunu neden anlattım? Şöyle çarpı koyalım pardon. Tik koyalım. Bunu neden anlattım? Çünkü fiil çatısı nerede aranmaz diye bir soru gelirse, şimdiye kadar gelmedi, birçok öğrenci sıkıntı yaşar, patlar. Yani ne demek istiyor ya burada der. Geçliği biliyor, geçsizi biliyor, etken edilgeni biliyor ama aranmaz ne? Aranmaz demek şu demek. Yani yüklemi isim olacak. Şimdi fiil çatısında esasında taktiğimiz çok basit. Geçişli ve geçişsizi sorar ya da etken edilgeni sorar. Geçişli geçişsizi sorduğu zaman yani nesne yüklem ilişkisini sorduğu zaman kafanda şöyle düşüneceksin. Diyeceksin ki kardeşim eğer fiil onu sözcüğünü alabiliyorsa geçişlidir. Onu sözcüğünü alamıyorsa geçişsizdir. Bu kadar basit. Onu alabiliyor, onu alabiliyor, bu alamıyor. O zaman cevap C der yaparsın. Hatta gel istersen buraya geçmeden önce şu nesne yüklemi güzel bir öğrenelim. Demiş ki Geçişli fiil nesne alabilir. Yani onu sözcüğünü yanına getirebiliyoruz. Bak şimdi. Ahmet çorba pişiriyor. Onu pişiriyor diyebiliyor muyuz Tonguç'um? O zaman bu bir geçişli fiil.
Evet.
Birazdan poğaçaları yiyeceğiz. Onu yiyeceğiz diyebiliyor musun Tonguç'um? O zaman bu geçişli.
Evet.
Onu pişiriyor diyebiliyoruz, geçişli. Onu yiyeceğiz diyebiliyoruz, geçişli. Ahmet çorba pişiriyor. Ahmet işte birazdan poğaçaları yiyeceğiz. Bunlar nesne ama nesneden daha önemli olan şey burada onu kelimesini alabilmesi. Bazen nesne yazmayabilir yani cümlede. Geçişsiz fiil ise nesne almıyor. Yani geçişsiz fiillerde onu sözcüğü olmuyor. Çaydanlığın suyu taşacak. Taşacak. Onu taşacak diyebiliyor musun Tonguç evladım benim?
Yok.
Diyemiyorsun. O zaman bu geçişsiz fiil. Eve gider gitmez uyumuş. Onu uyumuş diyebiliyor musun Tonguç'um?
Yok.
Diyemiyorsun. O zaman bu da yine geçişsiz fiil. Geçişsiz fiiller nesne alamıyor. Neyi taşacak diyorsun yani? Cevap yok. Neyi uyumuş? Cevap yok. Bunlar geçişsiz fiil oluyor. İsterseniz gelin ekranları başındaki arkadaşlarla ve Tonguç senle beraber geçişli geçişsizi beraber üzerinden geçelim. Şimdi onu kelimesi alabiliyorsa geçişli oluyordu. Onu kelimesini alamıyorsa, yani nesne alamıyorsa geçişsiz oluyordu. Sonbaharda bitkiler ölür. Onu ölür diyebiliyor muyuz?
Diyemiyoruz.
Diyemiyorsak o zaman bu geçişsiz fiil. Onu ölür diyemiyoruz. Beni anladığını biliyorum. Onu biliyorum diyebiliyor muyuz Tonguç evladım benim?
Diyebiliyoruz.
O zaman onu biliyorum diyebiliyorsak bu geçişli fiil. Onu biliyorum. Yani beni anladığını. Ama onu ölür diyemedik. O zaman bu geçişsiz oldu. Bir bilinmezliğe doğru yürüyorum. Onu yürüyorum diyebiliyor muyuz Tonguç evladım benim?
Yok.
O zaman bu da yine geçişsiz fiil oluyor. O da çok güzel kokuyor. Onu kokuyor diyebiliyor muyuz Tonguç'um? O zaman bu da yine geçişsiz fiil oluyor.
Yok.
Niye? Onu kokuyor diyemiyorsun. Onu yürüyorum diyemiyorsun. O zaman bunlar hep geçişsiz. Çocuk çok ağlıyordu. Onu ağlıyordu diyemiyorsun. Geçişsiz. Okul günlerinde televizyon izlemiyorum. Onu izlemiyorum diyebiliyoruz. O zaman bu geçişli oluyor. Yazarın romanlarını herkes beğeniyor. Onu beğeniyor diyebiliyoruz. Geçişli oluyor. Ağaçtan topladığı elmaları yıkadı. Onu yıkadı diyebiliyoruz. Geçişli oluyor. Demek ki onu kelimesi alabilenler geçişli, onu kelimesi alamayanlar geçişsiz. Onu kelimesi alabilenler yani nesne alabilenler oluyor. Onu biliyorum yani beni anladığını biliyorum. İşte ne bileyim onu izliyorum yani televizyon izliyorum. Onu beğeniyor yani romanlarını beğeniyor. Onu yıkadı yani elmaları yıkadı diyebiliyorsun. Dolayısıyla bunlar geçişli oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi gel bir de test sorusu çözelim. Demiş ki Alman turistler Manavgat Şelalesi'nin fotoğraflarını çekti. Aşağıdakilerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından bu cümleyle aynıdır? Şimdi önce bu cümleyi bulalım. Alman turistler Manavgat Şelalesi'nin fotoğraflarını çekti. Onu çekti diyebiliyoruz. Yani Manavgat Şelalesi'nin fotoğraflarını çekti. Onu çekti diyebiliyoruz. O zaman bu geçişli mi geçişsiz mi?
Geçişli.
Harikasın, bu geçişli. Şimdi biz o zaman geçişli arayacağız. Buraya yazıyorum. Bize lazım olan geçişli bir fiil lazım. Aynısını soruyor çünkü. Yarın sınava girecek öğrenciler akşam erkenden yattı. Onu yattı diyemiyoruz. Bu geçişsiz. Bu geçişsiz olduğu için A seçeneği cevabımız olamaz.
Tam yatacaktaki babamın cep telefonu çaldı. Onu çaldı diyemiyoruz. O zaman bu da yine geçişsiz. Bu da cevap olamaz. Onu çaldı diyemiyoruz. Geçişsiz. Kapıdan içeriye uzun boylu, geniş omuzlu bir genç girdi. Onu girdi diyemiyoruz. O zaman bu da yine geçişsiz fiil. Babam haftanın ilk günü kardeşimin nüfus kağıdını çıkarttı. Onu çıkarttı diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman bu geçişli fiil. Onu çıkarttı. Neyi çıkarttı? Kardeşimin nüfus kağıdını çıkarttı diyebiliyoruz. O zaman bu seçenek, yani deniz seçeneği doğru cevap oluyor. Onu çekti, onu çıkarttı. Onu çekti, geçişli, onu çıkarttı, geçişli. Ama diğerleri geçişsiz oluyor Tonguç'um. Şimdi o zaman tekrar ilk sayfamıza geri dönüyorum. Eğer seçeneklere bakacağız. Onu kelimesi alabilenler geçişli olacak. Onu kelimesi alamayan geçişsiz olacak. Veyahut da 3 tanesi onu alamayacak, bir tanesi alacak. Bu şekilde yapacağız. Şimdi gelelim özneye. Özne yüklem ilişkisinde ise özne işi kendisi yapabiliyorsa, özne işi kendisi yapıyorsa burada etken fiil olacak. İş eğer başkası tarafından yapılıyorsa, başkası tarafından yapılırsa bu işte yapılmak, yani edilgen olacak. Edilgen. Etken, edilgen. Kendisi okudu, kendisi yaptı, başkası tarafından yapıldı olacak. Sen bir tanesi başkası tarafından olunca diyeceksin ki bu edilgen. Veyahut da üç tanesi başkası tarafından olacak, bir tanesi kendisi olacak. Gel istersen bunu da güzel bir şekilde sana anlatalım. Şu tablomuzu buraya koyalım. Sonrasında da etken edilgene bakalım. Şimdi etken fiilde özne işi kendisi yapıyor ve burada Tonguç evladım benim gerçek özne var. Buraya yazalım şöyle. Gerçek özne vardır. Bazen bunu da söyleyebilirler. Gerçek özne. Şimdi tüm ödevlerini zamanında yaptı. Ödevlerini zamanında kendisi yaptı bak. Kendisi yaptı. O gerçek özne. Tamam, bu etken fiil. Kitaplarını boy sırasına göre rafa dizdi. Dizdi. Kendisi dizdi. O. Burada gerçek özne var ve kendisi yapıyor. Ama şuraya bakalım. Edilgen fiilde iş başkası tarafından yapılır. Bak, yapılır. Etken, edilgen. Yapar, yapılır. Dolayısıyla bunlarda genellikle L ve N oluyor. Şimdi tüm ödevler zamanında yapıldı. Ödevler kendisi yapılmadı ki. Ödevler başkası tarafından, yani birileri tarafından yapıldı. Dolayısıyla burada sözde özne var. Bu cümlenin öznesi şöyle mesela. Yapıldı yüklem, ne yapıldı? Tüm ödevler özne. Tüm ödevler gerçek özne değil ki. Burada sözde özne var. Yani esasında işi yapan başkası. Kitaplar boy sırasına göre dizildi. Dizildi yüklem. Ne dizildi? Kitaplar özne. Ama bu sözde özne. Niye? Çünkü kitaplar başkası tarafından dizildi. Dolayısıyla yaptı kendisi etken. Yapıldı başkası tarafından edilgen. Rafa dizdi etken. Kendisi dizdi. Ama rafa dizildi başkası tarafından edilgen oluyor. Şimdi gel burayı yapalım beraber.
Öncelikle öznesine göre bakalım. Çünkü geçişli geçişsizi az önce öğrendik. Şimdi özneyi göre bir bulalım şimdi. Şimdi etken olursa ne oluyordu? Kendisi yapıyordu. Edilgen olursa edilgen, yani başkası tarafından yapılma olayı vardı. Başkası tarafından. Şimdi bakalım. Yerler daha yeni silinmişti. Yerler kendisi mi silindi? Başkası tarafından mı silindi?
Başkası tarafından.
O zaman bu edilgen. Gülü seven dikenine katlanır. Kendisi katlanır. Etken. Kendi isteğiyle emekliye ayrıldı. Kendisi ayrıldı. Kendi emekliye ayrıldı. Ünlü sanatçı bu yıl seminerde anıldı. Bak, ünlü sanatçı andı değil, anıldı. Başkası tarafından anıldı. Edilgen. Masanın üzerini güzelce temizledi. Kendisi temizledi. Etken. Bak, kendisi temizledi. Etken. Kendisi emekliye ayrıldı. Etken. Gülü seven kendisi dikenine katlanır. Etken. Ama yerler daha yeni silinmişti başkası tarafından. Ünlü sanatçı bu yıl seminerde başkası tarafından anıldı anlamı olunca edilgen oluyor. Şimdi burayı bitirdik. Bir de şeye bakalım, geçişli geçişsize bakalım. Onun için de şöyle bir biraz daha katlayayım ki tam olsun. Böyle bir şey için kullandığım için öncelikle pardon diyorum ama şimdi burayı kapattık. Geçişli geçişsiz. Geçişli de onu alabilenler geçişliydi. Onu sözcüğünü alamayanlar, yani nesne alamayanlar geçişsizdi. Şimdi bakıyoruz. Şöyle kapattım. Şöyle iyice indirelim ki sayfa kobarmasın. Ha. Şimdi başlıyorum. Yerler daha yeni silinmişti. Onu silinmişti diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Diyemiyoruz.
Diyemiyoruz. O zaman onu silinmişti diyemediğimiz için, onu olmadığı için geçişsiz. Gülü sevenen dikenine katlanır. Onu katlanır olmuyor. O zaman bu da geçişsiz. Kendi isteğiyle emekli ayrıldı. Onu ayrıldı diyemiyorsun. Bu da yine geçişsiz. Onu ayrıldı diyemiyorsun. Sanatçı bu yıl seminerde anıldı. Onu anıldı diyemiyorsun. Geçişsiz. Masanın üzerini güzelce temizledi. Onu temizledi diyebiliyorsun. Ha, onu temizledi diyebildiğin için bu geçiş oldu. Dolayısıyla sonuncusu hariç hepsi geçişsiz, geçişsiz, geçişsiz oldu. Ama bu geçişli oldu. Şimdi bir de test sorusu çözelim. Daha doğrusu test sorusu çözmeden önce şuna bir bakalım. Demiş ki spordan eve dönünce hızla yıkandı. Yıkandı. Kendisi yıkandı olduğu için, bak kendisi yıkandı olduğu için biz buna etken diyoruz Tonguç'um. Tüm çamaşırlar yıkandı. Çamaşırlar kendisi yıkanamaz. Çamaşırlar birileri tarafından, başkası tarafından yıkandı. O zaman bu yıkandıya biz başkası tarafından yapıldığı için edilgen diyoruz. Dolayısıyla sen aldığı ekten ziyade buradaki cümlenin içerisine kendisi ya da başkası tarafından kelimelerini koyarak bulabilirsin. Çünkü burada da yıkandı yazıyor, burada yıkandı yazıyor. Ama bu başka bir anlamda, bu başka bir anlamda. Burada spordan eve dönüyor çocuk ve kendisi yıkanıyor. Giriyor duşa, yıkanıyor. Ama burada ise çamaşırlar birileri tarafından, başkası tarafından yıkanıyor. Bu edilgen. Okulu biter bitmez ticarete atıldı bak. Ticarete atılıyor. Kendisi ticarete atılıyor. Dolayısıyla bu etken bir fiil Tonguç evladım benim. Ama kullanılmayan eşyaların tamamı depoya atıldı. Depoya başkası tarafından atılıyor. Yani birileri geliyor, depo sorumluları, başkası tarafından bu eşyalar atılıyor. Dolayısıyla burada edilgen oluyor. Yani senin taktiğin belli. Eğer İş kendisi yaptıysa bir adam o etken oluyor fiil. Ama iş başkası tarafından yapıldıysa edilgen oluyor. Bir uyarımız daha var, onu da söyleyelim. Kimi fiillerde işi birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı vardır. Bu anlamları ş eki veriyor. Bunu da bil. Mesela Türkçe sınavı için öğretmenimle yazıştık. Burada karşılıklı yazışıyorlar mesela. Veyahut da çocuklar fıkraya gülüşler, bunlar birlikte gülüşler. Bunu ileriki sınıflarda, lisede işteş fiil diye öğreneceksin ama şu anda bize etken edilgen yeterli. Şimdi mesela başka bir soruya bakalım. İşi yapan belli değildir diyor. Ne demek istiyorsun? Yani edilgen çatılı fiili soruyor. Edilgen çatılı fiillerde işi yapan belli değildir. İş başkası tarafından yapılır yani. Kimin yaptığı belli değil. Hatta yukarıda onu anlatmış. Etken çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde fiili gerçekleştiren yani işi yapan bellidir. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde ise iş yapan belli değildir. Örneğin terzi elbiseyi dikti dersen işi yapan terzi. Kendisi dikti çünkü. Bu yüzden dikti fiili etken çatılıdır. Ancak elbise dikildi dersen dikme işini yapan belli değildir. Bu yüzden dikildi fiili edilgendir. Bak dikti etken, dikildi edilgen oluyor. Şimdi bize edilgeni soruyor. Çünkü işi yapan belli olmayacak. Zaten sen bu soruyu anlamazsan bile, buradaki bilgiyi okumasan bile burada 3 tanesi kendisi olacak, bir tanesi başkası tarafından olacak. Hep aynı şey oluyor çünkü. Veya da tam tersi. Sandaletlerin ve terliklerin yapımında birbirinden ilginç malzemeler kullanılıyor. Kullanılıyor, başkası tarafından kullanılıyor bak. Kendisi kullanılmıyor. Başkası tarafından kullanılıyor. Dolayısıyla bu edilgen. Bizim aradığımız cevap bu. Ama diğerlerine bakalım. Dünyanın farklı yerlerinde insanlar sandalet ve terlik kullanıyor. İnsanlar kendisi kullanıyor. Dolayısıyla insanlar kendisi kullandığı için bu etken. Doğu Avrupa'da Slav ülkelerindeki bazı köylerde ormanların çok olduğu bölgelerde yaşayan insanlar ıhlamur ağacının kabuğundan sandaletler yapıyor. Kendileri yapıyor. Dolayısıyla bu da yine kendisi yapıyor. Etken. Pakistan'da yaşayan Peştunlar yaz aylarında tabanı kauçuktan yapılan geleneksel terlikleri giyer. Kendileri giyerler yani. Kendi giyer. Dolayısıyla bu da etken. Kendi giyer, kendi yapıyor, kendi kullanıyor ama kendi kullanılıyor değil. Başkası tarafından kullanılıyor olduğu için cevabımız A seçeneği. Dolayısıyla arkadaşlar Tonguç'um sen soruya bakacaksın. Nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır diyorsa, hangisi geçişlidir, hangisi geçişsizdir diyorsa seçeneklere bakacaksın. Onu alabilenler ve onu alamayanlar diye bulacaksın. Onu seviyor geçişli, onu tanıyor geçişli, onu bıraktı geçişli, onu uyuyor geçişsiz diyeceksin. Özne yüklem derse, hangisi etkendir derse, hangisi edilgendir derse, hangisi gerçek özne vardır, hangisi sözde özne vardır derse, hangisi işi yapan bellidir, hangisi işi yapan belli değildir derse sen yine aynı şey yapacaksın. 3 tane kendisi oluyor, kendisi yaptı, kendisi getirdi, kendisi okudu. Bir tanesi ise başkası tarafından yapıldı anlamı oluyor ve o da edilgen olmuş oluyor. Şimdi bunun için tabii ki ödevlerini de yapman lazım. Fiil çatısı konusunu bitirdik. Burada en az 100 soru çözmen lazım. Dinamo Türkçe'den test 25-26, tüm derslerde test 83, 84, 85, 86, 87. Zoru bankamızdan da test 70'ten 73'e kadar çözersen bu konuyu çok güzel pekiştirmiş olacaksın. Hadi bakalım Ödüllü sorumuza geldik. Ödüllü sorumuzu yapalım. Bu arada abone olan arkadaşlarımıza biliyorsunuz ki şurada kağıdımız duruyorsa gösterelim. Hemen şöyle. 6 kişiye YouTube Premium üyeliği, 3 kişiye Tonguç Hediye Kutusu, 4 kişiye Tonguç Plus üyeliği, birer kişiye de Tonguç Dershane özel sınıfı ve toplu sınıfı hediye ediyoruz. Bunu da burada dile getirelim. Diğer dersimize görüşmek üzere.